Sen taş alma, sen bize adresini söyle.
Bizimkiler yapsın.
Bizimkiler yapsın orayı.
Sen adresi yazdır abi.
Tamam. Adresini söyle bize. Amcacığım ilgilenelim, tamam mı? Hadi iyi günler. Tamam. Nasılsınız? Kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah. Mutlu, sağlıklı yıllarınız olsun. Ablacığım nasılsın?
İyiyiz. Sen nasılsın, iyi mi?
Ben de iyiyim. O ne güzel sıcacık gelirim valla. <laughs>
Bizim de don yerlerimiz ayaklarımız ama.
Aa, Allah kolaylık versin. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyiyiz biz de. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Tamam, geliriz ablacığım. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Nasıl satışlar?
İyi hamdolsun.
İyi olsun. İyi olsun. Aman güzel olsun. Bereketli olsun.
Çalıştığımız sürece sorun yok.
Öyle. Mutlu, mutlu, bereketli bir yıl olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın teyze? İyi misin?
İyiyiz be. İşte sattık satıyoruz ya.
<laughs>
Evet işte ekmek parası kazanıyoruz.
Öyle. Öyle.
Bak Halk Partisi'nin özüyüz biz ha.
O ne güzel, ne mutlu.
Ona göre. İnşallah kazancınız da şöyle başa geçsin.
İnşallah öyle olacak ablacığım.
İnşallah ha inşallah.
İnşallah. Tamam.
Oynala.
Hadi hoşça kalın.
Hadi Allah'a emanet ol.
Bereketli olsun. Siz de.
Allah evine huzur, gönlüne nur yağdırsın yavrum.
Ay amin, amin ablam.
İnş- İnşallah kazanırsınız inşallah.
Ay çok Allah razı olsun.
İnşallah.
Hadi hoşça kalın.
Hadi Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Hadi siz de. Kartı sisteme geçecek. Size biz belediyeden bir kart vereceğiz.
Evet.
altmış beş yaş üstü ve engellilere.
Evet, evet.
Direkt e, hiç kimseye hesap vermeden bineceksiniz. İki ay sonra.
Mini, minibüsler şey yapmıyorlar.
Gel abi sen. İki ay sonra.
Hani engellileri sadece alıyorlar, yaşlıları almıyorlar.
Yapacağız. Hepsini yapacağız. İki ay sonra.
Tamam, teşekkür.
Kolay gelsin. Oh, kolay gelsin. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Bereketli olsun. Mutlu yıllar.